Arkadaşlar, bize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Orman 99 gecede bütün nooblara yardım edeceğiz. Mesela bu kızın hepsinin klası aynı. Ben ise cyborg'um ve hepsi 100'ün altında günü kalmış. 100'ü geçememişler. Ben de 200'ü geçtiğim için bunlara yardım edeceğim. Yardım edeceğim. Yardım edeceğim. Ne ara fulledim. Hatta aralarında 20 gün kalanlar da var. Yani benim için en noob insanlar bunlar yani. Allah dur. Bilgisayarla oynamak çok zor. <coughs> Şunu kapat. Bak tam orada. 300 ya da 200 ise gitmek daha kolay oluyor. Aa, bizim zaten bulmuş. Ben o bütün kurtların işini bitireceğim. Gelin lan. Tavşan gibi zıplayın köle. Tavşan gibi zıplayın peşimde. Ve bang! Allah ıska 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 ıska. Bari beni canlandırın da size şey vereyim. Cyborg silah vereyim de hiç beklemeye gerek yok. Bye bye. Evet, yine geldik. 5 kişilik oluşturuyorum ben. Ama bunlar da noob bu arada. Çünkü beni geçememişler. Beni geçemeyenlere noob diyorum. Ben zaten hiç yüzümü göstermeyi sevmeyen bir insanım. O yüzden böyle devam video çekmeye. Gerçek yüzümü zaten diğer kanalımda göstermiştim. Hadi çalışın köleler. <laughs> Kanalımın adı da Balkan Ateş'ti. Her şey aynı yazılıyor. Sadece Balkan. Hepsi küçük oluyor. Ne haber şef? Krabra kadabra. Ya kıza bak. Lan benim emek. Bunu da alıyoruz. Ne? Bekle. Ne? Ya ben buradan okuyorum. Party please laser come on.
Bu adam da kartı bu. Aa doğru, bu Gamer klasıydı. Bunu asla Türkçe'ye çevirmem ve asla Gamer demeyin. Ve bu klası da hiç kullanmayın. Bu klas çok kötü bir klas. Gerçek adını söylemem gerekirse, gerçek adı bunu diğer videomda söyleyeceğim. Oğlum lan ne kadar zormuş kontrol etmek. İzleyin şimdi. Mal adam ne yapıyorsun? Ben direkt bunları keseyim. Onu da sen kes. Onu da sen kes. Aa, anahtarı aldı ya. Ya kanka. Aldım. Karton fırlatmam bir şey ifade. Kanka çocuk benim kanka. Çok özür dilerim ama burada böyle. Heh, aldım. 307 öldü. Lazar mazar bir şey diyor. Bırakayım mı? Chat bırak. Hadi bıraktım gitti ya. Ne olacak ya? Bıraktım gittim adama ya. Bir de ben böyle oynamaya devam edeceğim arkadaşlar. İyilik yaparsın, iyilik bulursun, kötülük yaparsın, kötülük bulursun arkadaşlar. Atasözümü ben mi uydurdum hiçbir şey bilmiyorum. Ben atasözlerini niye bilmiyorum ya? Bir gün öğreneceğim. Evet, bir gün. Ama ateş sönmek üzere ve yetiştim. Aklım kırkım benim. Hemen buradan bir tane tavşan öldürüp tavşanı almam lazım. Bana genelde tekte çıkıyor, çok şanslıyım ben. Ne çıkıyor? İçinden ne çıkıyor? Hiçbir bok. Hadi be. Çıkmadı. Ben sizin için bu kadar mı uğraşıyorum? Hemen. Bang diyelim şunu da.
Abi lütfen senden çıksın ya. Sıkıldım ama. Lan dur, tuşları karıştırıyorum. İkinizi de döverim lan. Gel lan buraya. Bay bay. Öldü. Ve hiçbir şey çıkmadı. Yeter. Naruto olacağım birazdan sinirlenmek. Bağırmaktan Naruto olacağım. Aha sonunda. Hayallerim gerçek oldu. Hiçbir şey olmadı ama. O hemen bok gibi şeyler inşa etti ve bu gruptan <laughs> Benim max benim son trade'lerimden birisi kanka. İyi ki valla çünkü iyi baltamız var. İki tane aletimiz var. Ne alsak mızrak alalım. Yakın dövüşte iyiyimdir. Evet, şimdi bir tane daha tavşan alıp bir tane daha iyi çuval alacağım. Ne gelmiş? Küçücüğe bugün geldi. Ne oldu küçücüğünmüş işte almayın işte. Yok sizi pataklay. <laughs> Benim max konuşma abi. Oya buradan da tüfek aldık. İyi ki mızrağı almışızdır. Ben aslında mızrağı bilerek aldım. Bunu olacağını biliyordum. Böyle git abi ya. Aynen. Girmişler. Ne ara girdiniz lan? Ha, buraya bizim cyborg'lu adam girmiş. Çünkü ilk defa kullandığı için burada öldürebilmiş. Ve kartopuyla çok zor öldürebilir yani. Arkadaşlar burada cyborg silah bulduysanız ya da cyborg klası alıp birinci seviyeyseniz at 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 git. Evet devam edelim. Onlar ikinci çünkü yağmur yağıyor. Ateş %100'e ulaştı. Harita daha da büyüdü. Arkadaşlar bu video birazcık kısa oldu ama like atıp abone olmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.